Geri geldik. Evet, merhaba arkadaşlar, geri geldik. Hadi şimdi Kaan. Kaan ama şimdi biraz daha ben çekeyim ya. Ha? Kaan. Tut şunu.
Kameraya düşmüş arkadaşlar. Tamam.
Hadi tut şunu. Evet arkadaşlar, biraz. Bu ne ananı?
Arkadaşlar
Ananı zombi geliyor. Pardon. Lan ne oldu? O zombi bizi bir yarışına... Şunu doğru tutsana ya.
Arkadaşlar Kerem'in tableti o kadar iyi olmadığı için şeyi böyle gözüküyor.
Evet. Bari bir game mode'dan süt alayım da iyileşeyim.
Kerem, ben böyle tutmaktan sıkılırım.
Oh. Ama <clears throat> kan. Bu ne?
Kerem'in tableti o kadar kötü ki.
Ona. Onu. Ves ve ananı.
Kerem'in tableti benim tabletimden kötü. Ben de çekerim Kerem. Kerem, ben de çekerim.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi burada bitmiyor. Ama şimdi Kaan'ın tabletinden çekiyoruz. O yüzden benim adımı yazıp buraya gelemezsiniz. Çünkü Kaan tabletinden çekiyoruz.